Selam gençler, kanala hoş geldiniz. Ben Alptuğ. Bugün sizlerle beraber dedim ne yapayım, ne yapayım, ulan dedim Türkiye'de olmayan bir şeye imza atayım. Gerçi var ama yeteri kadar kaynağı olmayan bir şeye. Discord botu nasıl yapılır? Bugün sizle bunun başlangıcını atacağız. Türkiye'de yapılmayan kısmı müzik botu nasıl yapılır? Yani Discord botuna müzik nasıl eklenir? Bunu da ilerleyen bölümlerde göreceğiz ki daha neler neler yapacağız. Ama şimdilik biz mantığı anlayalım ve video kısa olsun diye şey yaptım. Normalde bir oyun falan çekmek istiyordum ama baktım yani o oyunlar işte 30, 40, 20 bu aralarda gezerken bunlarla ilgili videolar işte 300 ya gerçi kışkırtma. Bir kışkırtma daha güzel olur ya şu tiplerden sonra güzel olur. İşte 3000 ve 4000'e çıkınca ben de dayanamadım. Dedim Türkiye'de bir ilki yapayım. O zaman fazla laf uzatmadan hadi başlayalım. Şimdi ilk önce ha bu arada ufak da bir bilgi vereyim. Burada bizim bir Discord kanalımız var. Hem bu kanal üzerinden sizlere botu göstereceğim. Hem de sizin videoda yapamadığınız yerler için kusura bakmayın. Yapamadığınız yerler için nasıl yardım alabileceğinizi göstereceğim. Bana videoların altında çoğu zaman şu soru geliyor. Hani şöyle bir hata var, nasıl yardımcı olabilirim veya Instagram adresini verir misin gibi. Evet, Instagram'dan yapıyoruz. İsteyen olursa onu da bakın şuraya hemen yazayım. Alpin TM3 bu. Ama buradan yazmak çok zor oluyor arkadaşlar. Bu yüzden Discord üzerinden gelebiliyorsanız burada hatalar kısmına veya sohbet kısmına derdinizi anlatabilirsiniz. Kah sesli sohbette, kah yayın açarak sizin hatalarınıza bir elveda diyebiliriz beraber. Hem de öğretmiş olurum. Neyse, dediğim gibi lafı fazlalığını uzatmayalım. Discord linki de aşağıda bulunmaktadır. Instagram'ın linki de aşağıda bulunmaktadır Discord kullanmayanlar. İlk önce Google'a Discord Developer Portal yazıyoruz. Peki Discord Developer Portal nedir? Bu portal bizim her şeyimiz aslında. İlk başta giriş yapmamız, oluşturmamız için yapabileceğimiz her şeydir. Şu kısımda application kısmı var. Buradan bir bot oluşturacağız. Tabii ilk önce giriş yapmanızı isteyecek büyük ihtimal. Ben de giriş yapıldı. New Application yazıyor. Botumuzu oluşturmak için ilk hamle. İsmi ne olsun? RADDAR bot olabilir mesela. Oluştur diyorum. Ama şöyle bir bilgi vereyim size. Ben bunu kullanmayacağım. Alp'in bot üzerinden devam edeceğim. Sadece nasıl oluştuğunu göstermek için sizlere bunu yapıyorum. Buradan isterseniz bir resim ekleyebilirsiniz. İsmini düzenleyebilirsiniz. Bir açıklama ekleyebilirsiniz. Bu şekilde bir şeyler yapabilirsiniz. Ama ben şu an hiç bunun üstüne durmayacağım.
Şimdi bizim burada bot kısmı var. Bunu bot olarak algılaması için sisteme evet bu bottur dememiz lazım. Add bot deyip bot ekle diyoruz ve evet bu bot diyoruz. Sonra böyle bir sayfa açılıyor. Bu ikon bizim hani şu an kapalı ama mesela Mi 6, Fleetbot gibi ikonlarımız. İsim de keza Mi 6 Fleetbot gibi isim. Ama ilk önce aşağıdan administrator yetkisi vermemiz lazım. Administrator. Ya admin yetkisi vermemiz gerekiyor. Tabii ki siz bir yere özel yapacaksınızdır veya ben sadece şunun için yapacağım, banlamak için yapacağım, çok şekilli şukullu olmayacağım, güvenmiyorum falan derseniz ki güvenemeyecek bir şey yok, her şey sizin elinizde. Administrator yerine sadece bana ekleyebilirsiniz. Ama admin eklemek daha karlı. En azından benim düşünceme göre. Çünkü kullanmasak bile hepsini içeriyor. Teker teker işaretlemek yerine. İkili kısma geliyoruz. Out, A, O, out, O, out'u. Buradan da bot olarak işaretlememiz gerekiyor. Bota tekrar hangi yetkileri vermemiz gerektiğini istediğini söylüyor ve biz de admin yetkisi istiyoruz. Şuradaki linkimiz kopyala yapıştır yaptığımız zaman botu davet etme linkidir. Discord'umuza davet etmek için bu linki kullanacağız. Ve bu linki değiştirebiliriz sürekli olarak. P'ye veya T'ye artık hani ne kadar yetkiniz varsa bu olayı da zaten biliyorsunuzdur. Discord'a bot eklemek zor bir şey değil. Peki biz bu botu nasıl yöneteceğiz? Burada Client Secret yazıyor. Bu gizli bir anahtarımız bizim. Bu anahtar sayesinde botumuzu çalıştıracağız. Ben Click to Reveal diyorum. Ortalama böyle bir anahtar görünecek. Hemen bir kopyalayalım. Bakın kopyalandı. Bunu da sunucuya, istediğimiz sunucuya ekleyelim. Lakin ben bunu kullanmayacağım. Yine de kullanıyormuş gibi bir yapalım. Nasıl olur? Bu arada kodları sizinle beraber yazmayacağım. Onun yerine kodları yazacağım. Ne olduğunu anlatacağım ve nasıl kurabileceğinizi anlatacağım. Hemen şu kısımdan anahtarı sileyim ve şunu yazayım da. En baştan kodlara da başlayalım. Artık RADDAR botumuz burada olacak. Bende şu an Alpine bot var. Ve devre dışı bırakırsam eğer özel R kategorisi. Burada sadece benim kategorim. Sadece benim bir de Halil abinin görebildiği bir sistem. Çünkü onu kickleyip banlamakla ilgili de videolar çıkacak. Burada bizim Alpine botumuz var. Bu Alpine botu yönetmek için bir kod satırına ihtiyacımız olacak. Ben PyCharm kullanıyorum ve kesinlikle PyCharm kullanmanızı çok büyük öneriyorum. Çok büyük önermek nasıl bir cümle bilmiyorum ama öneriyorum. Kodların hepsini de GitHub'da paylaşacağım etap etap olarak. İlk önce terminal açalım. Hatta terminal bile açmayalım. Eğer 2021 kullanıyorsanız Discord kısmının üstüne gelip sağ tık da yapmayın. Discord üstüne tıklayıp burada bir ampul, kırmızı bir ampul yandığını install package Discord dediğimizde Discord ile ilgili bütün her şeyi indirecek. Şu an evet şunları kullanmayacağız. Lakin daha sonra bizim işimize çok yarayacak bunlar.
Yavaş yavaş gittikçe ekleyeceğiz. Çıkartma olmayacak ama ekleme kesinlikle olacak. Orası biraz daha uzayacak. Bu indirilirken sağ aşağıda yazar. Ayrıca ben bir iki bilgi de vermek istiyorum size. Hemen hazır buradayken. Burada Discord diye bir kütüphane indirdik. Bu kütüphane bizim Discord'umuzu kontrol etmemizi sağlıyor. Discord'daki botumuzu daha doğrusu. Ve hepsini import et var. Discord'dan player olayını import et var. Direkt Discord'u import et var. Yani bilmiyorum, belki bunlar daha da kısaltılabilir ama daha stabil çalışması için hepsini teker teker yazdık. İşte Discord X'ten Command'sı import et var. Yani bunları biraz daha böyle işledikçe göreceğiz. Şuradan devam edeyim. Bot diye bir isim koyduk. Buraya istediğinizi söyleyebilirsiniz. Ahmet, Mehmet, Fatma, her şey diyebilirsiniz. Command bot. Yani bu bizim nasıl çalışacağı hakkında bir şeyimiz. Şunu da hemen indirmek yerine, çünkü indirmek biraz uzun sürüyor. Daha sonra indiririz. Yorum satırı yaptım. Bu nasıl çalışacağı hakkında örnek veriyorum. Biz Fleetbot'u çalıştırırken ne dememiz gerekiyormuş? Noktalı virgül, noktalı virgül P gibi. Hani play. Play de yazabilirsiniz. P de yazabilirsiniz. İşte veya sallıyorum Mi 6'yı çalıştırmak için şu help gibi örnek veriyorum. Mi 6'nın kodunu unuttum. Ben de kendim için direkt noktayı seçtim. Bunu bir yazı bile yapabilirsiniz. Mesela Alpin bot dediğiniz diyelim. Alpin bot bizim çağırma seçeneğimiz olsun. Buraya Alpin bot yazdıktan sonra birleşik bir şekilde komutumuzu yazabiliriz. İşte çal gibisinden. Ama nasıl ayrı yazabiliriz? Bir de o kısma gelelim. Boşluk bıraktığımızda da ayrı yazarız. Bunu noktalara kullanmak biraz saçma olur şu şekilde. Birleşik yazmak daha mantıklı ama bir kelime veya harf dizini istiyorsanız MM olabilir, işte AS olabilir, DF, FG falan hiç fark etmez. Bunları yapmak istiyorsanız boşluk bırakmanızı tavsiye ederim. Mesela Alp deyip boşluk bırakıp çal diyebiliriz. Bu botumuza ve kendimize bağlı bir şey. Ama ben hızlı, pratik ve herkes tarafından rahat kullanılsın diye direkt noktayı seçtim. From main import anahtar. Benim bu Alp'in botumun anahtarı şuradaki main dosyasının içinde arkadaşlar. Buradaki main dosyasını size göstermeyeceğim. Hatta olur olmaz kazaları önlemek için kapatalım. Bu onun içinden anahtarı çıkartıyor. Şimdi sizin anahtarı nasıl aldığınızı öğrettik zaten az önce. Şuradan kopyala dedikten sonra bu bizim anahtarımız olacak. Anahtarın ismini anahtar da bırakabilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Bunu da Ahmet, Fatma, Ayşe, Mehmet, Tunceli, Bayburt, Mersin, Manisa her şeyi diyebilirsiniz. Bu kısma yapıştırmanız lazım. Tabi string olduğu için şu işareti de unutmayalım. Çift tırnak işaretini de unutmayalım. Lakin ben burada dediğim gibi RADDAR botu değil, Alpine botu kullanacağım için direkt benim main'imde olan kodu buraya aktarıyorum. Burada da bot.run anahtar, yani çalıştır. Botu çalıştır. Şuradaki bot bu. Anahtar da bu. Botu çalıştır. Ama bu anahtardaki botu. Yani biz burada bot diye belirtiyoruz ama bu hangi bot olduğunu bilmiyor. Anahtar hangi bot olduğunu biliyor. Yani şu anahtarı değiştirerek istediğimiz bir botu kontrol edebiliriz. Tabii elimizde anahtar varsa. İşte bundan dolayı da sistemin çalışması için bir anahtar ihtiyacı var. Peki burada kodlar nerede? Bir de bot run anahtar kesinlikle en altta olmalı arkadaşlar. Bunu önemli olarak söylüyorum. Bu yüzden bunu silelim. Kodlar aşağıda çünkü. Şimdi yavaş yavaş getireyim. Hemen böyle çat diye gözünüz korkmasın. Şöyle bot event. Bu bot olayı demek. Yani İngilizce yazmış hakim olmanızı buradan tavsiye ederim. Çünkü bir işi Türkçe'ye çevirdiğiniz zaman anlamanız ciddi manada kolaylaşıyor. Bot bizim normal burada yazdığımız bot. Event ise olay demek. Herhangi bir olay olduğu zaman. Asenkron def'i kullanacağız. Peki asenkron def ne demek? İlk önce def'i kısaca bir anlatayım. Video biraz daha basit düzey bir anlatma içeriyor ama hani bilmeyen arkadaşlar rahatlıkla geçebilirler. Def dediğimiz olgu, mesela def merhaba yazarız. Daha sonra aşağı ineriz. Print merhaba deriz. 2 P ile değil kardeşim, 1 P ile. Print merhaba deriz. Yazabilsem güzel diyeceğim. Daha sonra ileride biz bunu merhaba olarak çağırdığımızda bize merhaba diye yazar. Ya merhaba olarak çağırdığımızda merhaba diye yazar ve bu bizim işimizi normalde kolaylaştırır. Çünkü 5-6 defa yazılması gereken kodları tek defada yazıp çağırmış oluruz. Ama buradaki sistem biraz daha değişik. Biz burada merhaba yazdığımızda çağırıyor değil mi? Böyle yaptığımızda çağırıyordu. Bunda ise tam tersine buradan yazdığımızda çağıracak. Mesela nokta merhaba dediğimiz zaman bu noktadan sonrasındaki def'i arayacak ve def'i bulursa eğer çalıştıracak. Bulamazsa da burada bir hata kodu yazdıracak. İlerleyen zamanlar burada da yazdırabiliriz. Hatta şunu demek istediğin gibisinden benzerliklerle falan. Ya biraz uğraştırır o ama bunu da yapabiliriz. Şimdi def'imiz bu. Asenkron ise sıraya ekliyor arkadaşlar. Sıraya yani Asenkron tam nasıl anlatılır bilmiyorum ama bu sıraya almamız için Discord'da her şeyin bir sırası var. Yani kendi aramızda yazdığımız print başladı mesela, bunu normal şuradaki to do ya da işte run dediğimiz zaman çıkacak ekrana yazdıracak başladığı. Bunun için asenkron veya await'e hiçbir ilişkimiz olmamalı. Ama Discord işin içine girdiği zaman sürekli buna bir bilgi gönderiyor. Mesela örnek veriyorum, sallıyorum 1, 5, 8, 9, 10, 12 diye bir şey gönderiyor. İşte 1, 2, 7, 8, 6, 5, 5, 5, 1 diye bir şey gönderiyor. Hani bunları sırayla gönderdiğini, Discord'un bunları gönderdikten sonra geri dönüş yapması gerektiğini sağlamak için bu yapı kullanılıyor. Bu yapıyı kullanmadan devam edemeyiz. Asenkron def her zaman işimize yarayacak. Burada bir onReady yazımız var. Hazır olduğunda manasındadır. Bu yazıyı asla değiştirmeyin. Çünkü event olaylarında genelde değiştirilmez. Hatta neredeyse hiç değiştirilmez. Çünkü bir durumdur ve durumu sen belirleyemezsin. Var olan bir durumdur bunlar. OnReady, hani illa değiştireceğim ben bunu, Türkçe yapacağım diyorsanız bunun kaynak kodlarına gitmelisiniz. İş sıkıntı, hiç uğraşmaya gerek yok. Print başladı. Direkt yani hazır olduğunda sistem başladığı zaman başladığı bizim bu ekrana yazdırıyor. Ama sadece başladığı yazdırmakla kalmıyor. Normalde daha sonraki bir video konusu olabilecek bir sistem ama ben bu videoda da kısaca bir anlatayım. Await dedikten sonra, çünkü bu Discord'la ilgili, Discord'da ne yapacağız? Şunu yapmayı planlıyoruz. Şurada Fleetbot mesela müzik help oynuyor diye bir ibre var. Biz de nokta komutlar oynuyor yazdırmak istiyoruz. Bunun için olay Discord'la ilgili olduğundan dolayı await ekliyoruz. Bot bizim botumuz. Bunu her zaman kullanacağız. Change persistence, ya değiştir. Ya bu yanlış okudum. Farkındayım. Özür dilerim. Yanlış okuduğum kısma çok takıldım ama hani bazen bu şeylerden kusura bakmayın. Activity Discord Game, yani Discord oyununu değiştireceğiz. Peki ne oynuyor? İsim olarak da nokta komutlar. Siz buraya ne yazmak istersiniz? İşte Alp'ten selamlar, kanala abone ol derseniz bu tam şu kısımda Alp'in botun altında Alp'ten selamlar, kanala abone ol oynuyor olarak çıkacak. Şimdi bizim nokta komutlar diye bir komudumuz yok ama nokta help her zaman vardır. Bu da zaten kodları gösterir. Nokta help oynuyor olarak çıksın. Başladığında bize haber versin bu ekranda. Tamam, şimdi sıra geldi botlara ve komutlarımıza. Şimdi komutlara geçmek için burada bot event yazdık ama burada bot command yazacağız. Command dediğimiz olgu belli, adı üstünde komuttur ve çağrıldığı zaman komut görevi görür. Sistem buna göre arar. Bu olmadan herhangi yazdığınız bir kodun çalışmasını bekleyemezsiniz Discord üzerinden. Tabii ki burada Python üzerinden çalışır ama Discord üzerinden asla çalışmaz.
Burada ilk önce bir yazma komutunu görelim istiyorum. Buraya birazdan geliriz. Bu yazma kodu biz bir şey yazdığımız zaman bunu bize tekrarlıyor. Tekrarlı bir şekilde gönderiyor. Ama mesela işte kanala abone ol dediysek bu aşağı yazacak. Aşağı doğru yazıyor. Teker teker yazıyor. Kanala ayrı atıyor, aboneye ayrı atıyor, ol'u ayrı atıyor. Tabii ki bunu da birleştirip atabiliriz ama ben bunu daha çok sevdim. Çünkü bazen doğrulamak için kullanıyorum. Buraya asenkron def yazdıktan sonra bunu her zaman yazacağız. Yaz diye bir komut. Bunu istediğiniz yapı olarak kurabilirsiniz. Nokta yaz dediğimiz zaman bu komut çalışacak. Yaz dediğimiz bir komutumuz var. Ve burada ctx diye bir yapımız var. Bu ctx'imiz bizim attığımız mesaj. Mesajla ilgili her şey. Kişi bilgilerimiz, işte yazdığımız mesajın bilgileri. Şimdi videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Diğer videoda bunu da göstereceğim. Hani bilgilere falan teker teker göstereceğim. Biraz daha o bilgilendirici video olacak. Bu başlangıç videosuydu. O biraz daha teorik video. Ondan sonrakilerde sırayla uygulama videoları olacak. CTX bizim her şeyimiz. Diğer videoda anlatacağım zaten. Args da argümanlardır. Yani İngilizce hali. Burayı istediğinizi yazabilirsiniz tabi. Şu işaret ise bundan sonraki her şey manasına gelir. Hani yazdığım her şey. Ne kadar yazarsam yazayım. Sallıyorum. Buraya nokta yaz işte kanala abone ol dediğim zaman, bu arada çalıştırmadığım için yazsam da bir şey olmayacak. Bakın kanala abone ol 3 farklı harf. Harf ne ya? 3 farklı kelime. Bu 3 farklı kelimeye sahip manasında. Bunu şu şekilde yapabiliriz. Mesela en fazla 5 kelimelik istiyorsak şunu arg1 virgül arg2 virgül arg3 olarak teker teker sıralayabiliriz. Ama burada şöyle bir sorun olacak. Mesela adam arg1'i yazdı. Arg2'yi yazdı. 2'yi yalnız. 2 değil 2. Mesela ama arg3'ü yazmadı. Burada bir sorun çıkacak. Sistem bunu çalıştırmayacak. Veya 4 tane yazmak istedi. Sistem sadece ilk üçünü çalıştıracak ya da hiç çalıştırmayacak. Hiç denemedim ama hani bu durumla gelmemek için biz de diyoruz ki ne kadar yazılırsa bu o manaya geliyor. Argümanlar diye de İngilizcesini kurduk. Burada for döngüsünü alıyoruz kendimize. Argümanlar çünkü bir liste. Ve merhaba kanala abone ol falan yazdığımız zaman sistem bunu merhaba virgül kanala virgül abone virgül ol diye ayırıyor. Yani sen bunu birleşik yazıyorsun ama bunu liste değeri olarak alıyor. Bu yüzden listeleme ile ilgili bilgisi olan herkes, ki temel düzey Python bilgisi önemli burada.
İ for'u nasıl kullanacağını zaten bu konuda iyi bilir. İşte merhaba kanala abone ol stiliyle. Burada da argümanların içinden sırayla i dolaşıyor. Merhab, merhab, A da yok. Ben niye yazamıyorum bugün ya? Kanala abone ol. Bu kadar. Yani bunu sırayla tek tek gönderiyor. İ teker teker bu manaya geliyor. Peki CTX send ne oluyor? Burada bir sorunumuz var. Şimdi fark ettim. Bu önemli bir sorun ve bunu da beraber düzelteceğiz. CTX bizim buradaki bütün bilgilerimiz dediğimiz bilgiler. Send de göndermek demek. Yani bizim şu şekilde bize geri dönüş yapması için, buraya bir şey yazdırması için bu kodu kullanacağız sürekli. Send. İ ise bizim yazdığımız birinci, ikinci, üçüncü şeyler sırayla. Normal şartlar altında bunu print olarak yapsak çalışır. Ama bu şekilde yaptığımızda çalışmıyor. Neden çalışmıyor? Çünkü başında await kodumuz eksik. Await sıraya sokuyor. Bir işlemi yapıldığına emin olduktan sonra diğer işleme geçmesini sağlıyor ve await olmadan kod asla çalışmıyor. Bir hata veriyor ve sen yazmamışsın gibi varsayıyor. Ne kadar işlem olursa olsun o kodu bunu direkt atlayıp geçiyor. Bunun altında veya üstünde varsa onları gerçekleştiriyor. Şimdi bunu atlayıp geçmemesi için await dememiz lazım. Await dedikten sonra bu direkt Discord'a gönderiyor. Yani başında await varsa kesinlikle olay Discord'la ilgilidir. Python'la ilgili değildir. Mesela şu Python'la ilgili, Discord'la ilgili değil. Listenin içinden kelimeleri ayıklıyor bu. Başka bir şey yapmıyor. Ama bu Discord'a mesaj gönderiyor. Bu yüzden de await komutuna sahip. Şimdi yazmayı anladıysak bir de silmeyi anlatayım. Sonra da örneklendireyim ve videoyu kapatayım. Silme olayı da purge diye bir sistemimiz var. Dediğimiz gibi en baştan başlayayım. Asenkron def yine bizim vazgeçilmezimiz, her zaman kullanacağımız stil. Sil, kod olarak sil olarak belirledim. Burada CTX'imiz var. Her şeyimiz, bunu her zaman koyacağız. Bir şey eklemek istemesek bile koyacağız. Hani devamında bir şey olmasa bile bu olacak. Bir de sınır ekledik. Sınırı da 10 diye belirledik. Bu da demektir ki ben buraya hemen şöyle nokta sil yazdıktan sonra direkt bunu yaparsam 10 tane işte sayı verirsem verdiğim sayı kadar silme işlemi olacak. Benim oraya sayı vermem gerekmeyecek. Eğer bunu yazmasaydık oraya herhangi bir sayı vermediğimiz zaman sorun çıkardı. Sistem çalışmazdı. Şimdi await dedik çünkü Discord'u ilgilendiriyor. Üstteki mesajları silmemiz gerekiyor. Discord'u ilgilendirdiği için await komutunu alıyoruz. CTX bizim her şeyimiz direkt Discord'la bağlantılı. Channel. CTX'in kanalı, CTX'in bulunduğu kanal, CTX mesajda, mesajımızın bulunduğu kanal. Aslında her şeyimiz yerine mesaj demek biraz daha kafanıza oturabilir. Mesajımızın bulunduğu kanal, yani ben buraya yazdım diye gidip işte genel kanallardan, sohbet muhabbetten bir şeyler silmesin.
Değil mi? Çok saçma olur çünkü öyle. Hani tabii bu ayrı olarak şey yapılabilir. Mesela özel bir admin kategorisi vardır. Onun içerisine gidip işte sil yazarsın. Sohbet odalarından birini siler. Veya işte sil dersin, odanın şeyini işaretlersin. Bunu da yaparız beraber. Hani sen oraya özellikle gidip nokta sil yazmak yerine nokta sil işte sohbet, pardon yanlış oldu. İşte sohbet muhabbet olarak ayarlayabilirsin. Ya bugün elim ayağım farklı bir oynuyor, anlamadım ben de. Mesajımızın geldiği kanalda purge da silmek, silme manasında. Ama ne kadar silecek? Sistem sana diyor ki ne kadar sileyim kardeşim, hani maksimum ne kadar? Burada 4 mesaj var. 10 tane sil desem maksimum olduğu için 4 tanesini silecek. Geri kalan 6 tanesini sana sormayacak. Yani demeyecek bir şey. Hani nerede geri kalan 6'sı, nerede sileceğim diye bir soru sormayacak. Bu bizim için önemli aslında. Büyük sorunları ortadan kaldırıyor. Daha az uğraştırıyor. Ama burada 3 sil dediğimiz zaman kendi mesajımızla da, yani nokta sil'i de eklediğimizi düşünün. Nokta sil yazınca o da bir mesaj, onu da silecek. İşte 3 dediğimiz zaman 1, 2, 3 mesaj silecek ve bu ikisi kalacak. Bu yüzden de limit seçeneğini koyuyoruz. Peki limitimiz ne? Sınır. Sınır dediğimizde burada yazdığımız mesaj. Yani aslında basit. Bot run anahtarımız hep en aşağıda olacak demiştim. Bu durumda da başlayabiliriz. Hemen bir başlatalım. Bakın burada başladı diye bir yazı çıkmalı. Çünkü biz burada başladığı zaman başladı yaz dedik. Başladı yazdı. Bakalım alpinbot.help oynuyor. Bakın bu da şu kısımla ilgili. Evet kodunu da kullandık. Çünkü Discord'u ilgilendiriyor. Python değil. Python'u ilgilendirse burada olur. Evet, şimdi bir nokta yaz diyelim. Kanala abone olmayan Ermeni. Bakın hemen sistem bunu direkt çat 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 olarak teker teker yazdı. Ben bunları silmek istiyorum. Ya şimdi burada yazdım da bu kalmasın böyle. Ben denedim. Sileceğim. Çalışıyormuş. Nokta sil kaç tane? Bir bu kendisi. 2, 3, 4, 5, 6. Hatta şu sadece atasözü kalsın. 7, 8, 8 tane sileceğim. Boşluk 8. Enter dedim ve bakın sadece atasözü kaldı. Şimdi direkt nokta sil yazdım. Herhangi bir sorun çıkacak mı? Çıkmadı. Ama örnek veriyorum. Direkt nokta yaz yazsaydı sistem bu sefer diyecek ki kardeşim burada bir sorun var. Burada mesaj yok. Veya hemen size şu argüman olayını bir kısaca bir özetleyeyim hemen. Konuyu da geçireceğim artık. Yavaş yavaş bitirelim istiyorum. Virgül arg2. Bakın arg2'yi kullanmamıza gerek bile yok. Gerek kah kullanmayalım, sorun yok. Ama başlat dediğimiz zaman Sistem bir başlasın. Öyle geçelim Discord'a. Biz buraya nokta yaz merhaba yazdık. Bize merhaba diye geri dönüş yapmadı. Neden? Çünkü büyük bir hata verdi. Arg2 dedi, kullanılmıyor kardeşim dedi. Bir hata var dedi. Ki tek hata bu da değil. Şimdi biz burada listeleme olduğu için onu kullandık. Peki nokta yaz merhaba SA yazdık, örnek veriyorum. Tekrar yazacak mı? Evet yazdı, aslında listeleme değil de çok özür dilerim. Onu aklıma gelmedi. String değeri harf harf bu şekilde değerlenebilir. Harf harf yazdırmak istiyorum diyorsanız bu da uygun bir şeydir. Bir kelimeyi, sadece bir tane kelime alırsınız. Şunu silersiniz. Yazdırırsınız. Burada ne yazdığım hiç mühim değil. Burada ne yazdığım önemli. Ama iki tane yazmam gerekiyor. İşte bu sorunu da engellemek için ve istediğimiz kadar yazmak için de biz args kısmını kullanıyoruz. Hemen şuradan yenileyelim. Bu yenileme işlemini de ilerleyen zamanlarda kısaltacağız. Discord üzerinden yenileme seçeneği bulunduracağız. Çünkü ilerleyen zamanlarda gıcıklaşacak. Bakın gördüğünüz gibi şimdi noktayı yaz. Sadece merhaba bir tane yazdım. Geçen çalışmamıştı. Şimdi çalıştı. Sistem bu 60 tane de yazsanız, 100 tane de yazsanız, 200 tane de yazsanız burada hepsi listeleniyor. Yani video özünde bu kadardı. Biraz uzun tuttum, özür dilerim. O en az 19 dakikadır. Hemen bakalım, 26 dakikadır videodayız. Kendinize iyi bakın. Bundan sonraki videolar kısa olacak tabii ki. Çoğu şeyi burada anlattım. Yani ikinci videoda anlatmayı planladığım her şeyi burada anlattım. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.